Değerli masifustası.com takipçileri, İstanbul'dan Esra Hanım için %100 fırınlanmış ladin ağacına üretmiş olduğumuz Ekinoks Masif koleksiyonumuza ait 4 çekmeceli şifonyer ve bir çekmeceli komodin ürününü görüyorsunuz. Ürünlerde fırınlanmış ladin ağacı kullandık. Hiçbir şekilde MDF, suntalam kaplama gibi malzemeler kullanmıyoruz. Hiçbir ürünümüzde kullanmıyoruz zaten. Şöyle daha yakından çektiğimde Ekinoks koleksiyonumuzdaki ters tırnaklı pervazları görüyorsunuz. Altta bası bacakları var. Ürün çekmecelerinde çift açılım frenli ray sistemi kullandık. Çekmeceli bütün ürünlerimizde çift açılım frenli ray sistemi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatılsa dahi yavaşlayarak kapanıyor. Böylece uzun yıllar sorunsuz kullanım sağlıyor. Ürünün üzerine İtalya'dan ithal Astra Vernici marka su bazlı ahşap boyası uyguladık. Çevre ve insan sağlığına hiçbir zarar olmayan çevre dostu bir boya. Yine çekmecelerinde, ürünlerin çekmecelerinde antik formda paslanmaz pirinç düğme kulplar var. Aynı şekilde burada da komodinin ürününü görüyorsunuz Esra Hanım'ın. Esra Hanım'a özel olarak üretmiş olduğumuz inci beyaz renkte bir renk ile boya ile boyadık ürünü. Şöyle hızlıca kapatalım. Yavaşlayarak kapanıyor gördüğünüz gibi. Esra Hanım'ın uzun yıllar mutluluk içinde kullanmasını diliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.